Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Logaritma iki tabanda beş x, logaritma iki tabanda yedi y ise logaritma iki tabanında yetmişin x ve y türünden eşiti nedir diye sorulmuş. Bu soruda ne yapıyorduk? Şuradaki yetmiş sayısını asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. ikiye bölünür otuz beş. otuz beş ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünür yedi ve yedi yediye bölünür bir. Yani yetmiş sayısı eşittir iki çarpı beş çarpı yedidir arkadaşlar. Buradan e, logaritma yetmiş o zaman logaritma iki tabanında yetmiş eşittir logaritma iki tabanında iki çarpı beş çarpı yedi şeklinde yazılabilir. Burada logaritmanın çarpma olayında toplamaya dönüştürdüğünü biliyorduk. O zaman bunu logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında beş artı logaritma iki tabanında yedi diye yazabiliriz. Tabanın logaritması birdi arkadaşlar. Logaritma iki tabanında iki bir olur. Logaritma iki tabanında beşi soru bize vermiş en başta x olduğunu. Logaritma iki tabanında yedinin y olduğunu da vermiş. O zaman cevabımız bir artı x artı y'dir. Evet. Logaritma iki tabanında otuz bir faktöriyel x ise logaritma iki tabanında otuz iki faktöriyelin x türünden eşiti nedir diye sorulmuş. otuz iki faktöriyelin arkadaşlar otuz bir faktöriyel çarpı otuz iki olduğunu biliyoruz. O zaman e, logaritma iki tabanında otuz iki faktöriyeli ben logaritma iki tabanında otuz bir faktöriyel çarpı otuz iki şeklinde yazabiliriz. Bu otuz iki faktöriyele eşit oluyordu şurada gördüğünüz üzere. Şimdi burada çarpma var. Gene toplam olarak dağıtacağız bunu. Logaritma iki tabanında otuz bir faktöriyel artı logaritma iki tabanında otuz iki. Logaritma iki tabanında otuz biri soru bize vermiş x diye. O halde bu ifadenin yerine x yazıyorum. Logaritma iki tabanında otuz iki, otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. Logaritma iki tabanında iki üzeri beş şeklinde yazarsak beşi aşağı indirdiğimiz zaman beş çarpı logaritma iki tabanında iki. Buranın bir olduğunu biliyoruz. beş kere bir de beş. Yani bu cevap da x artı beş oldu arkadaşlar. Bir soru daha. Bir eşitsizlik sorusu. iki ile logaritma eksi iki, iki ile üç arasındaymış. Burada taban yazılmadığına göre bunun tabanını on olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Bu onu hem ikinin hem de üçün altına götürürsek on üzeri iki küçük eşit e, x eksi iki küçük eşit on üzeri üç şekline gelir ve logaritma kaybolur. Eksi iki her, on üzeri ikinin yüz olduğunu, on üzeri üçün de bin olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi eksi ikiyi her tarafa artı iki olarak atarsak yüz artı iki yüz iki olur. X kalır burada. bin artı iki de bin iki olur. Bu arada kaç tane tam sayı olduğunu sormuş bize. Terim sayısından buluyorduk onu. Terim sayısı neydi arkadaşlar? Formülümüz son terim eksi ilk terim artış miktarı artı birdi. Bunu yerleştirsek son terimimiz bin iki. İlk terimimiz yüz iki. Artış birer birer artıyor arkadaşlar. Bu bir. bin iki eksi yüz iki dokuz yüz yapar. Artı bir de dokuz yüz bir yapar arkadaşlar.